otuz üçüncü ayet. Bu hususta ölü toprak onlar için mühim bir delildir. Biz ona yağmurla hayat verdik ve ondan tane çıkardık. İşte onlar bundan yerler. Biz yeryüzünde nice nice hurma bahçeleri, üzüm bağları yarattık ve oralarda birçok pınarlar fışkırttık. Ta ki onların meyvelerinden elleriyle bunlardan imal ettiklerinden yesinler. Hala şükretmeyecekler mi? Bu üç ayetle başlayalım. Alperen, neler söylersin bu ayetlerle alakalı?
Evet, e, bu ayet-i kerimeler bence çok önemli ayet-i kerimeler. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayet-i kerimeleri çok önemlidir zaten de. Ama şöyle bir nokta var. Biz yeterince önemini kavrayamayabiliyoruz bu ayet-i kerimelerin maalesef. Bazen sığ bir bakış açısıyla yaklaşabiliyoruz. Bir, bu biraz insanoğlunun bazı şeylere alışmış olmasından, biraz da çevirinin Kur'an'ın kendi dilindeki derin manalarını tam olarak yansıtamamasından kaynaklanıyor bence. Onun için yeterince idrak edemeyebiliyoruz. Şimdi biraz detaylı olarak anlamaya gayret edelim. İnşallah Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimelerin manalarını bize açsın diyeyim. otuz üçüncü ayet-i kerimede ve ayetul lahumul ardul meyteh diye başlıyor ayet-i kerime. Etrafımıza şöyle bir baktığımızda sürekli ölü halde gördüğümüz şeylerin dirilişine şahit oluruz aslında. Kur'an-ı Kerim'de ölü toprak onlar için bir delildir diyor ya. Kışın veya kuraklık zamanında dünyaya bakmamız, sonrasında bahar geldiğinde tekrar bakmamız bunu anlayabilmemiz için yeterli aslında. Bu da yani dışarıdan harici bir sebeple dirilişi görmemiz de ölüden hayatın tekrar oluşabildiğini idrak edebilmesi için insana yeter. İnsanoğlunun kafasında bu bir soru işareti olabiliyor. Nasıl yeniden dirileceğiz, ne olacak? Ama az önce de belirttiğim gibi etrafımıza düzgün bir nazarla bakacak olursak bunun örneğini sürekli görüyoruz. Buradaki varlıkta, bu varoluşta böyle bir imkan olduğunu görebilmemiz gerekiyor. Zaten biraz daha derin düşünecek olursak tüm varlığımız cansız inorganik maddelerden oluşuyor. Yani illa nedir bunlar diyecek olursak kum, toz gibi bir şey sonuçta. Tabii arada farklar var ama o farklar da inorganik maddelerin hayata dönmesiyle oluşuyor. Ve aslında insan mutlak ölünün, mutlak cansızın, mutlak canlıya ve hayatiyete döndüğünü defalarca ve defalarca görüyor. Bu ayet-i kerimede bunu ifade etmek istiyor diye düşünüyorum ben. Devamında sonra görmüyorlar mı? Bir arz ölü iken ona hayat verdik dedikten sonra ve ehrac ve ehracna minha ve ondan çıkarıyoruz, çıkarmaktayız, çıkardık. Ne çıkardık? Habben. Bu habben bizim hububat diye bildiğimiz kelimeyle aynı kökten bir kelime ve tane demek, tane demek. Böyle öz, çekirdek gibi bir manası da var. Buğday, arpa gibi şeylerin taneleri de dahil burada. Minha habben feminhu ya'kulun. Görmüyorlar mı? Allah sadece su indirerek büyütüyor ve ondan yiyorlar.
Burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum ben. Çoğu zaman Kur'an'da böyle ayetleri okurken atlama temayülünde olabiliyoruz. Az önce de ondan bahsetmeye çalışmıştım girişte. Ne olmuş yani? Ekiyoruz, yağmur yağıyor veya o yağmurdan oluşmuş olan ırmaklardan kurduğumuz sulama sistemleriyle büyüyor meyvelerimiz, sebzelerimiz. E, hasat ediyoruz, yiyoruz işte diye bakabiliriz. Ama bu bizim alıştığımız şeyleri basit görmek gibi bir yönelime sahip olmamızla alakalı. Yani Allah dilerse bir tarım ülkesinde bile sebzeleri, meyveleri nadir hale getirebilir ve hatta getiriyor. Dilerse onu da elimizden alıyor. Şimdi bu noktada bizim derdimiz iman olduğu, iman olduğu için meseleyi imani, imani açıdan değerlendireceğiz. Yani başka şeyin uzmanları bu meseleyi iktisadi veya siyasi veya tarım politikaları açısından inceleyebilir. İşin o boyutu şahsen şu anda beni ilgilendirmiyor. Yani bu bol bulunan meyve sebzelerin artık bulunmamasını farklı sebeplerle açıklayabilirler. Ve bu açıklamalar da yanlış olmayabilir. Fakat temelde bolluğunu gördüğümüz bazı ürünlerin artık eskisi kadar bol olmadığı gerçeği değişmez. Bunu şunun için söylüyorum ben. İnsan aslında bollukta da darlıkta da Allah'ı hatırlamalıdır. Fakat varlıklarımız itibariyle biz darlıkta, açlıkta ve yoklukta Allah'ı hatırlamaya biraz daha meyilliyiz. O manada Allah dilerse bizim en basit gördüğümüz patatesi, soğanı da nadir hale getirir. Dilerse onu elimizden de alır. Burada patates, soğan dememin sebebi bizim çok rahat ulaştığımız ve bize en sıradan gelen sebzeler olması. Yani sebep olarak ne olursa olsun mesele Allah'ın dilemesidir. Allah'ın istemesidir. Allah ne isterse, ne dilerse o olur. Ve bir su inip de topraktan bir şeylerin çıkması ve bunu yiyor olmamız, yani sistemin bu şekilde bir açıdan kendini sürdürebilir olarak yaratılması, hem de umumen kolay olarak tüm mahlukatın ulaşabileceği bir bollukla yaratılması bize Allah'ı anlatıyor. Bu ayet-i kerimede ilk başta bakınca ölü toprak onlar için önemli bir delildir. Biz ona yağmurla hayat verdik ve ondan tane çıkardık. İşte onlar bundan yerler diye baktığımızda, sathi bir nazarla meseleyi ele aldığımızda basit gelip geçebiliyoruz belki ama kesinlikle öyle değil. Çok detaylı manalar var. Burada şunu söylemek istiyorum. Allah'ın varlığının en önemli delillerinden bir tanesi de bence tenasüp dediğimiz uygunluk durumu. Ya bu ayette anlattığı şey de bunun en önemli örneklerinden birini bize sunuyor bence. Bir su var. O suyun beslediği meyve sebzeler var ve onlar da insanları besliyor. Aynı zamanda o su insanın varlığı için de çok önemli. Yani insan da o suyla besleniyor. O su olmadan insan da yapamıyor, yaşayamıyor. E sistemdeki bu sistemin içerisindeki bir halkayı çekip çıkardığımızda sistem işlemez hale geliyor. Bunun tesadüfi olarak ortaya çıktığına inanmak, bir uygunluk olmadığını düşünmek bence akla muhal. Şunu da ifade edebiliriz. Varlığın tamamen kaynağı toprak ve onun dışında gökten inen su. Bu ayet-i kerime bunu, bunu ifade ediyor. Ölü toprağa yağmurla hayat verdik diyor. Burada iki şey var. Bir ölü toprak, iki yağmur. Başka hiçbir şey yok. O toprak ve sudan başka. Ve Kur'an meseleyi böyle çok temel olarak özetliyor. Fakat hiç de sıradan değiller. Sadece bazen nimetin bolluğundan dolayı o nimetin yokluğu bizim hiç aklımıza gelmiyor ve bunun için o nimetler bize sıradan gelebiliyor diye otuz üçüncü ayeti ben kendimce bu şekilde ifade edebilirim. otuz dördüncü ayete geçtiğimizde biz yeryüzünde nice nice hurma bahçeleri, üzüm bağları yarattık ve oralarda birçok pınarlar fışkırttık diyor Cenab-ı Allah. Ve cealna fîhâ cennâtin min nahîli. Bakın burada yarattık demiyor. Ve cealna kıldık diyor. Burada da derin manalar olduğunu düşünüyorum ben. Orada bahçeler, bağlar kıldık sizin için. Neyden? Hurmadan, nahil ve enabin, üzüm, üzüm bağından kıldık. Bağlar, bahçeler. Ve feccerna fîhâ minel uyun. Ve yerden ırmaklar fışkırttık onların içinde. Yani Allahu Teala burada bize diyor ki mesele sadece yağmura kalsaydı işiniz yaştı. Yani sadece yağmur sizin işinizi çözmeyecekti. Ve bizi düşünmeye sevk ediyor. Öyle basitçe okuyup geçmemiz için değil bu ayetler. Ve Cenab-ı Hak bu noktada bizi düşündüğünü ifade ediyor. Yağmur yer altındaki haznelerde ve buzullarda bizim için depoluyor. Ya burada de, buzul derken dağların tepesindeki buzulları da kastediyorum. İlla Antarktika'daki o buzulları düşünmeyelim. Sonra ırmaklarla ve yerden çıkan pınarlarla sizi tekrar besliyor. Ha evet, biz insanlar olarak da daha sonra teknolojimiz gelişince kendimiz için su depoları yapmış olabiliriz. Mahalle bazında, şehir bazında, ülke bazında bunu yapabiliyoruz, doğru. Ama ondan önce onları da besleyen, o bizim yaptığımız kaynakları da besleyen Allah'ın kılmış olduğu depolar var. Yani o Allah'ın kıldığı depolar olmasa bizim yaptığımız depolar da işlevsiz hale gelecek. Orada feccerna fîhâ minel uyun, kendiliğinden fışkıran pınarlar kavramından buna ulaşabiliriz. Belki arada böyle kırsal kesimde yaşama tecrübesi olan arkadaşlarımız varsa onlar bilirler. Dağlarda, köylerde, sağda solda herhangi bir yerden çıkmış pınarlar vardır ve insanın temel su kaynağı da aslında budur. Kimi yerde göze derler ona, kimi yerde pınar derler, kimi yerde kaynak derler. Belki siz de bilirsiniz, böyle su yerden fokur fokur fokurdar. Aynı suyun kaynadığı gibi fokurdar. O şekilde o kaynaktan, gözeden çıkar. Asıl işte bizim insanoğlu olarak su kaynağımız budur. Ha, teknolojinin gelişmesiyle oraya çeşmeler inşa edilmiştir. Daha sonra su depoları, su, su dağıtım sistemleri vesaire inşa edilmiştir. Ama ya meselenin başı ve insanlığın, insanlık tarihinin büyük bir dönemde, yani çok uzun bir döneminde insanlığa depo edilmiş, depo kılınmış şey o yer altında Allah'ın bizim için hazırladığı pınarlardır, o su depolarıdır yani. Ve Cenab-ı Hak burada ona dikkat çekiyor.
Evet, bugün biz dediğim gibi kendimiz belki bazı sistemler geliştirmiş olabiliriz ama şunu da göz ardı etmememiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın o bizim için kılmış olduğu depolar ve pınarlar belki son yüz sene hariç, belki son yüz elli iki yüz sene hariç neyse bizim için yeterli olmuştu. Yani insanlığın devamı için yeterlidir diyebiliriz. Burada e, meyve sebze olarak da hurma ve üzümden bahsediyor. Burada hurma ve üzümden bahsedilmesini ben şöyle anlıyorum. Yani o zamanın Arapları için en çok bulduğu, en çok ulaşabildikleri iki meyve ve Efendimiz dönemi Arapları da vahyin birinci muhatabı olduğu için ilk başta onların aşina olduğu şeylerden örnek verilmiş. Ama biz bugün bildiğimiz bin bir çeşit meyve sebze ile de devam ettirebiliriz diye düşünüyorum bu manayı.
Lokal mana var. Yani lokal bir mana var burada. Onları hurma bahçeleri olduğu için, üzüm bağları olduğu için onlardan örnek vermesi gayet doğal.
Evet ama hani o lokalliği biz bugün farklı meyve sebzeleri de bildiğimiz için onlarla genişletebiliriz zihnimizde diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Burada bir de cealna meselesinden şöyle bir manaya ulaşabiliriz. Kılmaktan bahsetmiştik. Belki orada Allahu Teala o meyvelerin zaman içinde gelişerek az çok yenilebilecek bir hale gelmesi, sonra insana verdiği eğitimle insanların onları evcilleştirmesi gibi noktalara da işaret ediyor diye düşünüyorum. Yani yaratmak demiyor. O üzümün, bağın, bahçenin yaratılması değil, kılma, kılınmasından bahsediyor Cenab-ı Hak. Yani nasıl vahşi koyun, inek, at evcilleştirilip biraz da mahiyeti değiştirilip, yani et verimi, süt verimi artırılıp insana daha faydalı olacak hale getirilmiştir. Aslında bildiğimiz hemen hemen tüm meyve sebzeler de öyledir. Yani çoğunun doğal hali de direkt yenebilir ama şimdiki kadar lezzetli, büyük veya verimli değildir. O nimet birkaç taraflı. Yani o hayvanın veya o meyvenin evcilleştirilmeye uygun olması, insanda bunu anlayacak zeka bulunması, bu imkanı değerlendirmesi gibi noktaları düşünebiliriz. Çok daha fazlasını da düşünebiliriz de biz buradan bir yol açmış olalım. Geri kalanını da e, dinleyicilerimizin tahayyülüne bırakalım diyeyim.
Evet, burada
Ve otuz dördüncü ayeti de ben böylelikle noktalamış olayım kendi adıma. otuz beşinci ayet-i kerime ile devam edeyim. Ta ki onların meyvelerinden ve elleriyle bunlardan imal ettiklerinden yesinler, hala şükretmeyecekler mi? Diyor Cenab-ı Allah. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ اَيْدِيهِمْ. Bu az önce bahsettiğimiz pınarlarla ve bu bahçelerle bu ürünlerden yesinler diyor Cenab-ı Hak. Burada ve bağlacı ayrılık değil beraberlik manasını veriyor. Bazı yerlerde ayrılık manası verdiği, bazı yerlerde değil belki çoğu yerde ayrılık manası verdiği de oluyor ve bağlacının. Fakat burada beraberlik manası veriyor. Bazı meallerin bu noktada ben manayı yanlış verdiğini düşünüyorum. Şimdi bizim okuduğumuz Diyanet Vakfı'nın mealinde e, beraberlik manasında verilmiş. Ama bazı meallerde ayrılık manası veriyor. Ben buna katılmıyorum. Diyanet Vakfı'nın e, mealinin kendimce doğru olduğunu düşünüyorum. Yani kendi elleriyle çalışmalarının neticesi olarak kendi ellerinin meyvesi ve bu ağaçların meyvesinden, bu ortak meyveden yesinler, beslensinler diye diyor Cenab-ı Hak. Yani burada hem bizim emeğimiz hem de Allah'ın lütfu, bize sunmuş olduğu nimet birlikte anılmış oluyor. İkisinin birlikte oluşturduğu değerden bahsediliyor. Ha şunu da tekrar ifade edeyim, az önce söylüyordum. Allah dilerse patates kadar bize sıradan gelen bir şeyi dahi ulaşılmaz hale getirebilir. Bu da burada dursun. Bu ayette şöyle tatlı bir noktaya da işaret var. İnsan mahiyeti itibariyle aslında bir miktar emek sarf ettiği zaman daha çok lezzet alıyor. Bu belki iyice tembelleştiğimiz zamanlarda fark etmesi zor bir şey olabilir. Ee, ama ben buna dair ufak bir hikaye anla- anlatmak istiyorum. Ee, hani hikaye derken aslında hikaye de değil, e, reel bir vaka bu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir firma ilk defa tamamen hazır bir kek üretiyor. Yani alıp sütle karıştırıp fırına veriyorsunuz bu ürünü ve bu ürün kek oluyor. Satışlar umdukları kadar çok olmuyor. Yani yaptıkları araştırmalarda daha çok satış bekliyorlar. Bu durum üzerine yani neden böyle oluyor diye meseleyi araştırmaya başlıyorlar. Ve nedenleri analiz ettikleri zaman bir pazarlama uzmanı diyor ki siz bu kekten yumurtayı da kaldırın. Yani insanlar yumurtayı da kırsın, sütü de ilave etsin, çırpsın, sonra kek yapsınlar. Hani ilk durumda sadece sütle karıştırdıktan sonra kek oluyordu ya. Şimdi yumurta da kırılsın diyor bu pazarlama uzmanı. Bir an akıllarına yatmıyor ama yine de deneyelim diyorlar. Hakikaten satış artıyor. İşte orada belki ev hanımlığı kültürü devreye giriyor. Yani ben yaptım, bu kek benim eserim demek için o kadar da hazır bir kek yerine hiç olmazsa yumurta da kırmak, iki malzemeyi satın almış olmak ve eklemek daha cazip geliyor. Bu küçük bir nokta ama bizde iki yönüyle anahtar olmalı. Birincisi aslında hayat içinde bir şeylere sevk olunmamızın kendi başına lezzet artırıcı bir tarafı var. Bunu görmemiz lazım ve kendimiz de görebiliriz diye düşünüyorum. Yani belki tarım işçisi olarak hayatımızı kazanmak zorunda olsak şikayetçi olabiliriz. Ama normal hayatı içerisinde gidip bir süre bağda bahçede çalışan bir insan bu lezzeti bizzat fark edebiliyor. Siz de bilirsiniz büyük şehirlerin hemen hemen hepsinde hobi bahçeleri var mesela. İnsanlar o büyük şehirde yaşıyorlar ama hafta sonu gidiyorlar. Orada küçük bir alanda belki üç beş tane domates yetiştiriyorlar. üç beş tane biber salatalık yetiştiriyorlar ve ya bu benim yetiştirdiğim bir şey diyerek mutlu oluyorlar. Bu insanları mutlu ediyor, rahatlatıyor. Ya da mesela üniversiteye gittiğinde ilk defa kendilerine yemek yapan arkadaşlar o yemeğin ayrı bir lezzeti olduğunu da hatırlayacaktır diye düşünüyorum. Hatta diğer taraftan yani illa bağ bahçe olmasına da gerek yok. Bizzat nihai üretime yönelik bir iş yapıldığında, yani bir insan mesela marangozluk yapsa veya cam şişe işiyle uğraşsa, cam üflese, ama şöyle diyeyim, yani bunun parçalarında çalışmak değil de mesela ham maddeden başlayacak, ürünün nihai olarak üretileceği ana kadar tüm adımları yapacak. Yani mesela bir ağacı alacak eline, bir ahşabı alacak, kesecek, biçecek ve kullanılabilecek bir hale sokacak. Ya da bir cama alacak, direkt vazo yapacak. Bunda ciddi bir lezzet var. Bunda bir ciddi bir lezzet oldu, aldığını insanlar görebilirler. Bunu şuna bağlayabiliriz. Allah'ın nimeti olarak, yani az önce demiştik ya, hem o ağaçların meyvesi hem de sizin kendi el emeğinizin meyvesini yemeniz demesinde ciddi anlamlar var.
Bu kendi el emeğinizin meyvesi demesiyle ilgili açıkladım az önceki şeyleri de. Hakikaten insan direkt meyve verecek şekilde çalışmaktan ve bilhassa bu çalışma ne kadar doğalsa ve tamsa apayrı bir lezzet alıyor. Yani bunu şöyle de bir örnekle bence manayı daha iyi ifade edebiliriz. Burada farklı bir örnek olarak şunu da verebilirim. Mesela emekli olmuş insanlara baktığımız zaman bir kendilerine yeni bir meşgale bulamadıklarında çoğu zaman bir bunalıma düştüklerini, bir bunalıma girdiklerini görürüz. Bu da bence Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimede ifade ettiği manayla alakalı bir şey. Şunu da bir başka nokta ve belki son bir nokta olarak bu konuyla ilgili ifade edeyim. Çoğu zaman insanların işlerden şikayet ettikleri şey işe belli negatif duygularla başlamamış olmaları. Yani genelde o şikayet yapmaktan olmuyor. Mesela bir doktora öğrencisi tezinden şikayet ediyorsa çoğu zaman orada o teze başlayamadığı için şikayet ediyordur. Yani işte korktuğu için acaba olmayacak mı, yapamayacak mıyım, konum ne olsun falan gibi bir sürü noktadan dolayı başlayamamış olmasından kaynaklanıyor. Yoksa bizzat çalışma zamanında sıkıntı ve dert pek olmaz veya daha az olur veya o dertle birlikte bir lezzet de olur. Burada ayetteki nimet kavramını ifade etmeye çalışmıştık ama tabii alınabilecek farklı dersler de mevcut. Ve ayet-i kerime biterken Cenab-ı Hak efela yeşkurun diyor. Yani hala şükretmeyecekler mi diyor. Hala mı şükretmeyecekler? Hala mı şükretmeyeceksiniz? Biz buna elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diye Cenab-ı Hakk'a şükrederek yanıt vermiş olalım. Cenab-ı Hak'tan dileriz ki bizi şükre sevk etsin. Hayır ya Rabbi, senin de yardımınla biz şükredenlerden olacağız inşallah diyelim burada.
Devam ediyorum otuz altıncı ayetten. Yerin bitirdiklerinden, insanların kendilerinden ve henüz mahiyetini bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ve takdis ederim. otuz altıncı ayette biraz değiştiriyor. Birisinin herhalde e, sözünden bahsediyor. Bu ayet hakkında ne söylersin?
Bu ayet-i kerime de yine e, derin manaları olan bir ayet-i kerime. O Allah'ı tesbih ederiz ki diye başlıyor ayet-i kerime. Yani Allahu Teala burada e, kendi diliyle kendini tesbih ediyor ve burada bence bizi tesbih etmeye de bir sevk etme var. E, öyle düşünüyorum ben. O Allah ne büyük, ne aziz, ne alim, ne alidir ki arzın bitirdiği her şeyi ezvac olarak yarar, yarattı. Yani tesbihin sebebi bu. Halakal ezvace kullaha. Arzın bitirdiği her şeyi ezvac olarak yaratması. Ezvacın farklı manaları var burada ama en güçlü manası üreyebilecek çift demek diyebiliriz herhalde. İleride daha detaylı değineceğiz. Bu çift illa iki olarak da düşünmemek lazım. Bazen üç olabilir, daha fazla bir parça olabilir. Birbirini tamamlayan, o beraberlikten yeni ürünler, yeni meyveler çıkan, yeni nesiller çıkan çift demek yani.
Burada yerin bitirdiklerinin ezvaç olduğunu demesinde de ayrı güzellikler var. Ayrı bizim anlayabileceğimiz manalar var. Gerçi bazı meyvelerde mesela hurma ve incir de onların arasında meyvenin veya ağacın erkek veya dişisi açıkça bellidir. Yani bazıları açıkça erkek olarak polen üretir, bazıları dişi olarak polen alırlar. Diğer bazılarına belli olmaz. Belki biraz da Arapların bu bilgisine dayanarak bu ayeti böyle söylüyor. Çünkü sair bitkilerde erkeklik ve dişilik olması veya birbirini tamamlayacak bir ezvaç durumunun bulunması o zamanki Arapların bildiği bir şey değildi. Yani biz insanlık olarak bunu epey sonra öğrendik. Bununla birlikte burada bakın yani hayvanlar da demiyor. Yerin bitirdiklerinden diyor. Ve diğer taraftan başka ayetler çerçevesinde biz hayvanlar için de yerin bitirdikleri tabirini kullanabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Allahu Teala insanoğlu türü içinde, yani Beni Adem için de sizi yerden bitirdik gibi bir ifade kullanıyor. Bu manayı genişletirsek diğer canlılar, hayvanlar için de kullanabiliriz. Gerçi tümbitu kelimesinde geçen nebat, nebatattan da bildiğimiz gibi bitkiler için daha çok kullanılan bir ibare ama e, az önce bahsettiğimiz manalar da var. Ve sonra devamında ve min enfusihim, kendilerinden demek. Yani yerin bitirdikleri bir tarafta dursun ve oradan siz kendinize de bakın. Buradan İnsanoğlunun da ezvac olarak yaratılma meselesi aslında Allah'ı tesbihimize yol açacak bir şeydir. Bunu anlamamız gerekiyor. Niye? Çünkü ayet-i kerimeye Allah'ı tesbihle başlıyorduk. Sonra neden Allah'ı tesbih ettiğimizi ayet-i kerimede açarak devam ediyorduk. Ve insanın da ezvac olarak yaratılması işte bizim Allah'ı tesbih etmemiz gerekecek bir şey. Yani avami bir nazarla bakacak olursak rastgele olduğu gözükse de aslında bu ezvac olma meselesi canlılığı çeşitlendiriyor. Bu çeşitlilik belki daha sonra farklı türlere dönüşüyor. Yani canlılar ezvac olmasıyla sürekli farklı canlılık ihtimallerini tecrübe ediyor, test ediyor. Burada avami bir nazarla bakarsak dedim de bir bilim adamının nazarı da avami bir nazar olabilir bu noktada. Onu da bir e, not olarak eklemiş olayım. Eğer bu e, hani bahsetmiştim ya az önce farklı canlılık ihtimallerinin tecrübe edilmesinden, test edilmesinden. Eğer burada ortaya başarılı bir şey çıkmayacaksa, verimli bir şey oluşmamışsa onların nesilleri üremiyor, ortadan kayboluyorlar. Diğer verimli olanlar çoğalıyorlar. Bu da farklı bir açıdan imtihandır denilebilir. Daha önceki programlardan da belki hatırlayanlar vardır. İmtihan ve bela kelimesinin Arapçada farklı bir manaya gelmiş, geldiğini ifade etmiştik. Yani e, deney gibi bir anlama geliyor imtihan kelimesi. Burada da imtihan kelimesini yine bu manada kullanıyorum. E, onu da ifade etmiş olayım. Aynı zamanda bu ezvac olma meselesinde yani insanın ruhunun, kalbinin itminanı, kalıcı bir dostluk kazanması, ebedi bir dostluk kazanması gibi pek çok farklı nimet var ki bunları şimdilik çok zikretmeden onlara ufak bir işaret edip geçelim. Programı çok fazla uzatmayalım.
Evet, burada bir de daha demin dediğimiz gibi Cealne'den bir anda halaka, halaka geçti.
Evet.
Yoktan yoktan yaratma. Ee, burada belki meleklerin e, tesbihini de almış olabilir ayette ya da bu ayetler indiğinde bir e, sahabenin söylediği bir sözü de nakletmiş olabilir burada. Meleklerin söylemiş olması daha muhtemel çünkü e, daha önce de bu şekilde ayetler geçmişti. Bakara suresinde örneğin Subhaneke la ilme lena diye başlayan ayette Allah siz bilmezsiniz ben bilirim deyince melekler de bir anda yine tesbih ve takdiste bulunuyorlar.
Evet. Burada yine Allah Subhanellezi halakal ezvace küllehâ'yı şöyle devam ettiriyor. Ayet-i kerimenin sonuna geldik artık. Ve mimma la ya'lemun, ve bilmiyor oldukları şeylerden de pek çok şeyi ezvac olarak yaratan Allah'ı tesbih olsun. Yani burada da o zamanlar için, yani o Kur'an-ı Kerim'in ilk indiği dönemdeki Araplar ve o insanlar için bilinmediği halde bizim şu an bildiğimiz ezvaç düşünülebilir. Çok küçük canlıları düşünebiliriz mesela. Diğer taraftan ezvaçtaki diğer mananın beraber bir şeyler oluşturan parçalar olduğunu söylemiştik. Bu genelde iki olarak alınıyor ama iki olmak zorunda da değil. Yani bu da burada dursun ve bu manasıyla ister protonu, elektronu düşünün, ister kuarkları düşünün, oradaki üç olmayı, ister onların farklı açılardan ikişer ikişer sınıflandığını düşünün. Ve buradaki ve mimma la ya'lemun o devrin insanına bakan yönüyle bu benim saydığım şeyler, yani onların bilmediği canlılar ve ilimlerle öğrendiğimiz bazı şeyler. Hatta belki ihtimal uzaya gitsek, fiziğin o makro alemine gitsek orada da bazı çiftler göreceğizdir diye düşünüyorum. Yani şunu demek istiyorum özetle. Biz hala Kur'an'a muhatabız ve hala ve mimma la ya'lemun bilemeyecekleri şeyler meselesine muhatabız. Bizim de şu anda bilmiyor olduğumuz şeylerin ezvaç veya birbirini tamamlayan parçaları ve bu şekilde üretim kavramının farklı noktaları da olacaktır. Böyle umumi örnekleri verdikten sonra da aman dikkat diyeyim, çok sıradan şeylerden bahsediyor gibi fakat her sıradan bahsedişte, her ibarede herkesin ilmine, bilgisine göre çok farklı hakikatlere işaretler var. İhtimal ki bundan elli sene sonra gelecek daha ciddi ilimler öğrenmiş birileri bu ayet-i kerimeleri öğrenirken bambaşka manalar olduğunu da görecekler ve Subhanallah ya Rabbi diyecekler. Tıpkı bizim bugün öğrendiklerimizle bundan bin dört yüz sene öncesinin Araplarına göre çok farklı manaları idrak etmemiz gibi geleceğin insanları da bambaşka manaları idrak edecektir diye düşünüyorum. Ve şimdi yeni ayet-i kerimelerle, yani şu ana kadar biraz böyle e, umumen canlılığa odaklanmıştık. Biraz daha insan hayatına yönelecek ayet-i kerimeler. Genel olarak canlılıktan insana odaklanacağız yani.
Ben burada ezvaçla alakalı kısa bir şey söylemek istiyorum. Ezvacın ne olduğunu en doğru manasını elbette Allah bilir. Burada arzın bitirdiği çiftler de olabilir. Kendi nefslerinden çiftler de olabilir. Ya da bilmediğimiz çiftler de olabilir. Dediğin gibi mesela karakter açısından zıt benzer çiftler vardır. Metaller, ametaller, metal olmayanlar yani. Biyolojik açıdan zıt eşler vardır. Bitki ve hayvanların dişi ve erkek türleri gibi dediğin gibi.
Fiziki açıdan zıt eşler vardır. Mesela artı eksi yüklü iyonlar. Dolayısıyla elektriksel yapı zıtlıkları vardır. Manyetik zıt eşler vardır. Kuzey-güney diye tanımlanan manyetik etki uçları vardır mesela. Bir de kendi nefislerinden çiftler var. Ayetin bu bölümünde mesela değişik hikmetler de olabilir. Erkek veya kadın, nefislerindeki ters karakterler, zalim, merhametli ya da işte cesur, korkak ya da cömert, cimri gibi zıt kavramlar. Bir de benzeyen fakat hükmü zıt olan özellikler var. Mesela vahşi, ces- cesa, cesur, mudara, riya ya da hilm, cahillik gibi. Bir de bilmediğimiz çiftler de olabilir. Mesela elektrikte artı eksi yükler var. Cisimler arasında itme ve çekme kuvveti de var bunlarda. Maddenin temeli olan atomlar pozitif ve negatif elektronlar taşıyorlar. Madde, antimadde bulutlardaki pozitif, negatiflik, bunların bir araya gelişi vesaire. Bunlar da bir ezvacı e, üstteki ayetlere bakacak olursak e, bu manayı verebilir yani.